İyi akşamlar sevgili dostlar. Sevgili AÇCUK OTUR kanal takipçileri. Bu akşam Melikli Obası'ndayız. Akşamın dar vaktinde az da olsa sizlerin gönüllerini hoş tutmak, ferah tutmak adına açık yine kısacık bir video hazırlayayım dedim. Malum pancarlar geçen hafta dolu yedi. Oldu balık ağı gibi. Çok iyi değil bu sene. Ama ben size bir şey diyeyim. Kartopular hacca besi. Ferhatçak olacak. Benim fakir Almancılar var. Geliyorlar. Sağ olsunlar. Yanıma gelen dostlar. Hepsi. Bekliyorum. Gelip burada kartopu yemek isteyen. Hatta kuzen ekmeği de yaparok. Feneyci oluyor bakın. Ben size söyleyeyim. Şimdilik Ağaçbaşı Yaylası Melikli Ovası'ndan hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Akşamınız hayırlı olsun.